Yeşu 10. Bölüm. Yeruşalim Kralı Adoni-Sedek, Yeşu'nun Eriha'yı ele geçirip kralını ortadan kaldırdığı gibi, Ay kentini de ele geçirip tümüyle yıktığını, kralını öldürdüğünü, Givon halkının da İsraillerle bir barış antlaşması yapıp onlarla birlikte yaşadığını duyunca büyük korkuya kapıldı. Çünkü Givon, kralların yaşadığı kentler gibi büyük bir kentti. Ay kentinden de büyüktü ve yiğit bir halkı vardı. Bu yüzden Yeruşalim Kralı Adoni-Sedek, Hevron Kralı Hoham, Yarmut Kralı Piram, Lakiş Kralı Yafia ve Eglon Kralı Devir'e şu haberi gönderdi: "Gelin bana yardım edin, Givon'a saldıralım. Çünkü Givon halkı Yeşu ve İsrail halkıyla bir barış antlaşması yaptı." Böylece Amorlu 5 kral Yeruşalim, Hevron, Yarmut, Lakiş ve Eglon kralları ordularını topladılar. Hep birlikte gidip Givon'un karşısında ordugah kurdular. Sonra saldırıya geçtiler. Givonlular Gilgal'da ordugahta bulunan Yeşu'ya şu haberi gönderdiler: "Biz kullarını yalnız bırakma. Elini çabuk tutup yardımımıza gel, bizi kurtar. Çünkü dağlık bölgedeki bütün Amorlu krallar bize karşı birleşti." Bunun üzerine Yeşu, bütün savaşçıları ve yiğit adamlarıyla birlikte Gilgal'dan yola çıktı. Bu arada Rab Yeşu'ya, "Onlardan korkma" dedi. "Onları eline teslim ediyorum. Hiçbiri sana karşı koyamayacak." Gilgal'dan çıkıp bütün gece yol alan Yeşu, Amorlulara ansızın saldırdı. Rab Amorluları İsraillerin önünde şaşkına çevirdi. İsrailler de onları Givon'da büyük bir bozguna uğrattılar. Beyt-Horan'a çıkan yol boyunca Azeka ve Makkeda'ya dek, Beyt-Horan'a çıkan yol boyunca Azeka ve Makkeda'ya dek kovalayıp öldürdüler. Rab İsraillerden kaçan Amorluların üzerine Beyt-Horan'dan Azeka'ya inen yol boyunca gökten iri iri dolu yağdırdı. Yağan dolunun altında can verenler İsraillerin kılıçla öldürdüklerinden daha çoktu. Rabbin Amorluları İsraillerin karşısında bozguna uğrattığı gün, Yeşu halkın önünde Rab'be şöyle seslendi: "Dur ey güneş Givon üzerinde ve ay, sen de Ayalon vadisinde." Halk düşmanlarından öcünü alıncaya dek güneş durdu. Ay da yerinde kaldı. Bu olay Yaşar kitabında da yazılıdır. Güneş yaklaşık bir gün boyunca göğün ortasında durdu. Batmakta gecikti. Ne bundan önce ne de sonra Rabbin bir insan dileğini işittiği o günkü gibi bir gün olmamıştır.
Çünkü Rab İsrail'den yana savaştı. Yeşu bundan sonra İsrail halkıyla birlikte Gilgal'daki ordugaha döndü. Amorlu 5 kral kaçıp Makkeda'daki bir mağarada gizlenmişlerdi. Yeşu'ya, 5 kral Makkeda'daki bir mağarada gizlenirken bulundu diye haber verildi. Yeşu, mağaranın ağzına büyük taşlar yuvarlayın, orayı korumak için adamlar görevlendirin dedi. Ama siz durmayın, düşmanı kovalayın, arkadan saldırıp kentlere ulaşmalarına engel olun. Tanrınız Rab onları elinize teslim etmiştir. Yeşu ve İsrailler düşmanı çok ağır bir yenilgiye uğratıp tamamını yok ettiler. Kurtulabilenler surtlu kentlere sığındı. Sonra bütün halk güvenlik içinde Makkeda'daki ordugaha Yeşu'nun yanına döndü. Hiç kimse ağzını açıp İsraillere karşı bir şey söyleyemedi. Sonra Yeşu adamlarına, mağaranın ağzını açın, 5 kralı çıkarıp bana getirin dedi. Onlar da 5 kralı Yeruşalem, Hevron, Yarmut, Lakiş ve Eglon krallarını mağaradan çıkarıp Yeşu'ya getirdiler. Krallar getirilince Yeşu bütün İsrail halkını topladı. Savaşta kendisine eşlik etmiş olan komutanlara, yaklaşın, ayaklarınızı bu kralların boyunları üzerine koyun dedi. Komutanlar yaklaşıp ayaklarını kralların boyunları üzerine koydular. Yeşu onlara, korkmayın, yılmayın, güçlü ve yürekli olun dedi. Rab savaşacağınız düşmanların hepsini bu duruma getirecektir. Ardından 5 kralı vurup öldürdü ve her birini bir ağaca astı. Akşama dek öylece ağaçlara asılı kaldılar. Yeşu'nun buyruğu üzerine gün batımında kralların cesetlerini ağaçlardan indirdiler. Gizlendikleri mağaraya atıp mağaranın ağzını büyük taşlarla kapadılar. Bu taşlar bugün de orada duruyor. Yeşu aynı gün Makkeda'yı da aldı. Kralını ve halkını kılıçtan geçirdi. Kentte tek canlı bırakmadı. Hepsini öldürdü. Makkeda kralını da Eriha kralına yaptığının aynısını yaptı. Güneydeki kentlerin ele geçirilmesi, Yeşu İsrail halkıyla birlikte Makkeda'dan Livna'nın üzerine yürüyüp kente saldırdı. Rab kenti ve kralını İsraillerin eline teslim etti. Yeşu kentin bütün halkını kılıçtan geçirdi. Tek canlı bırakmadı. Kentin kralına da Eriha kralına yaptığının aynısını yaptı. Bundan sonra Yeşu İsrail halkıyla birlikte Livna'dan Lakiş üzerine yürüdü. Kentin karşısında ordugah kurup saldırıya geçti. Rab, Lakiş'i İsraillerin eline teslim etti.
Yeşu ertesi gün kenti aldı. Livna'da yaptığı gibi halkı ve kentteki bütün canlıları kılıçtan geçirdi. Bu arada Gezer kralı Horam, Lakiş'e yardıma geldi. Yeşu onu ve ordusunu yenilgiye uğrattı. Kimseyi sağ bırakmaksızın hepsini öldürdü. İsrail halkıyla birlikte Lakiş'ten Eglon üzerine yürüyen Yeşu, kentin karşısında ordugah kurup saldırıya geçti. Kenti aynı gün ele geçirdiler. Lakiş'te yaptığı gibi halkı ve kentteki bütün canlıları o gün kılıçtan geçirip yok ettiler. Ardından Yeşu İsrail halkıyla birlikte Eglon'dan Hevron üzerine yürüyüp saldırıya geçti. Kenti aldılar. Kralını, halkını ve köylerindeki bütün canlıları kılıçtan geçirdiler. Eglon'da yaptıkları gibi herkesi öldürdüler. Kimseyi sağ bırakmadılar. Bundan sonra Yeşu, İsrail halkıyla birlikte geri dönüp Devir'e saldırdı. Kralıyla birlikte Devir'i ve köylerini alıp bütün halkı kılıçtan geçirdi. Tek canlı bırakmadı. Hepsini öldürdü. Hevron'a, Livna'ya ve kralına ne yaptıysa, Devir'e ve kralına da aynısını yaptı. Böylece Yeşu, dağlık bölge, Negev, Şefala ve dağ yamaçları dahil bütün ülkeyi ele geçirip buralardaki kralların tümünü yenilgiye uğrattı. Hiç kimseyi esirgemedi. İsrail'in Tanrısı Rabbin buyruğu uyarınca kimseyi sağ bırakmadı. Hepsini öldürdü. Kardeş Barnea'dan Gazze'ye kadar, Givon'a kadar uzanan bütün Goşen bölgesini egemenliği altına aldı. Bütün bu kralları ve topraklarını tek bir savaşta ele geçirdi. Çünkü İsrail'in Tanrısı Rab, İsrail'den yana savaşmıştı. Ardından Yeşu, İsrail halkıyla birlikte Gilgal'daki ordugaha döndü.